Herkese merhaba. Ayşe Fügen Arda karşınızda. Gayrimenkul yatırım danışmanı, lüks konut uzmanı ve eğitmen. Bugünkü videomuzun konusu web tapu sistemi. Web tapu sistemi nedir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ve ticaret siciline kayıtlı şirketlerin gayrimenkullerine ait, taşınmazlarına ait tüm işlemleri yapabildikleri, takip edebildikleri ve yönetebildikleri sistemin adıdır. Peki sistemi kimler kullanabiliyor? Sistemi sadece taşınmazı olan kişiler ve şirketler değil, taşınmazı olmayanlar da kullanabiliyor. Web tapu sistemiyle neler yapabilirsiniz? Birincisi, kendinize ait taşınmazların bütün bilgilerini görebilirsiniz. İkincisi, eğer başka biri görsün istiyorsanız bu bilgileri, mesela satacaksınız. Satın alacak kişi bu bilgilere ulaşsın istiyorsanız veya bir gayrimenkul danışmanınız var. O danışman bu bilgilere ulaşsın istiyorsanız o kişilere yetki verebilirsiniz. Onlar da sizin taşınmazınıza veya taşınmazlarınıza ait bilgileri bu sistemden inceleyebilirler. Web tapu sisteminin en keyifli yanı, evinizden bile çıkmadan bir mülkünüz varsa ve satmak istiyorsanız bu işlemin başvurusunu yapabiliyorsunuz. Ve hatta evraklarınızı sistem üzerinden tapu müdürlüğüne gönderebiliyorsunuz. Bütün bu süreci evinizden yöneterek son aşamaya kadar web tapu sistemi sayesinde getirmiş oluyorsunuz. Web tapu sistemi ile gayrimenkul danışmanınıza taşınmazınızla ilgili bilgileri görüntüleyebilmesi için yetki verebiliyorsunuz. Ya da vermiş olduğunuz yetkiyi kaldırabiliyorsunuz. Ayrıca gayrimenkul danışmanlarına başvuru yapması için sistem üzerinden yetki de verebiliyorsunuz. Sistemi kullanarak taşınmazlarınızın durumlarını da kontrol edebilirsiniz. Emlak vergileri ne durumda, ödenmiş mi, herhangi bir borcu var mı, konumu neresi veya herhangi bir bilgiyi taşınmazınızla ilgili web tapu sistemi üzerinden inceleyebilirsiniz. Evet, dedik ki web tapu üzerinden işlem başvurusu yapabiliyorsunuz, yetki verebiliyorsunuz, verdiğiniz yetkiyi kaldırabiliyorsunuz veya bu tapu üzerinde herhangi bir işlem yapılamaz talimatı verebiliyorsunuz.
Taşınmazlarınızın hepsini sorgulayabiliyorsunuz. Durumlarıyla ilgili, taşınmazlarınıza ait bütün durumlarla ilgili bilgileri de bu sistem üzerinden alabiliyorsunuz. Web tapu sistemine ait internet üzerinde çok güzel açıklamalı videolar bulunmakta. Bence kullanmadan önce nasıl kullanıldığına dair pratiğinizi geliştirmek için lütfen inceleyin. Bunun dışında kendi blogumda, yani Ayşe Fügen Arda blogunda web tapu ile ilgili tüm bilgileri bulabilirsiniz. Nasıl kullanıldığı, kimlerin kullanabileceği ve hangi işlemler için kullanılabildiğini bütün detaylarıyla blogumda anlattım. Web tapu sistemi ile ilgili bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki videolar için sizden sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Ama tabii ki önce kanalıma abone olmanız gerekiyor. Abone olun ki gayrimenkul sektörü ve gayrimenkulle ilgili merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarını sizin için hazırlayabileyim. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.